Merhabalar arkadaşlar. Çılgın Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Adım Bengül. Bugünkü videomda sizlerle bu görmüş olduğunuz lif çalışmasını anlatacağım arkadaşlar. Lifimizin adı buğday başağı diye geçiyor. Bu şekilde. Şöyle de gösterdiğim zaman başak şeklinde. Çok kolay duran bir model arkadaşlar. Bunu bebek battaniyelerinde de yapabilirsiniz. Bu kutucukları yapmadan direkt buğday başağını uygulayarak veya artık iplerinizden artık ipleri değerlendirerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün sizlerle bu şekilde sadece iki modelimizi anlatacağım. Modelimizin bir tanesi 1, 2, 3, 4, 5 tane kutucuktan oluşuyor. Arasında tekrar 5 kutucuk var. Ve tekrar bir 5 kutucuk daha olduğu zaman bu şekilde ben 19 tane kutucuk yaptım. Altını göstereyim şu şekilde. İkişer tane de kenarında olacak şekilde 19 tane kutum var benim. Arkadaşlar ben bunu hazırladım. İsterseniz bu büyüklük yeter derseniz zaten 1, 2, 3, 4 tane modelimizi kurmuşuz. Üste geçtiğimiz zaman 3'e düşüyor. Tekrar 4 ile bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Ama sadece bir modelimiz 5 tane kutucuktan oluşuyor arkadaşlar. Kanalımı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olarak, beğeni ve yorumlarla da beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Abone ol tuşunun yanında zil simgesi var. Bunu da açık hale getirirseniz paylaştığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Abone olduğunuz zaman hiçbir ücrete tabi tutulmayacaksınız. Bununla ilgili korkularınız olmasın. 3, 4, 5. Şu şekilde bakın ben göstereyim. Kutumu hazırladım. Ve şimdi sizlerle modelimizin yapımına geçeceğiz. Ve ben iki tane kenarında kutucuk bıraktım modelimin. Ben 5 tane zincir çektim ve bu şekilde 1, 2 defa da çektim. 1, 2 zincir başını doladım. Burada tekrar ikincimizi yaptım. Bu ikincimizi yaptıktan sonra tekrar 1, 2 zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve aynı battığım yuvanın içerisine bu şekilde üçlü fıstık yapıyorum. Başını doluyorum. Bir sonraki kutumun tepesine batarak şöyle uzun bir şekilde kapatıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Şuradaki battığım tepenin içerisine tekrar 2, üçlü yapıyorum. Kapatıyorum. Sonra tekrar ikili kapatıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum.
Pardon arkadaşlar, burayı kapatmadan önce öbür tarafa geçmeyi atladık. Buradaki yuvamın içine 1, 2, 3 tane yaptıktan sonra fıstığımı başını doluyorum. Bir sonraki kutumun içerisine geçerek şöyle başını kaldırıyorum. İkisini sonra ikisini çekiyorum. 1, 2 zincir, başını doluyorum. Buradaki battığım yere tekrar 1, 2, üçlü fıstık yapıyorum. Başını doluyorum. Bir sonraki yere şöyle önce toplayıp sonra birlikte kapatıyorum. 1, 2 zincir, başını doluyorum. Burada battığım yuvanın içerisine 1, 2, üçlü fıstığımı yaptım. Başını doladım. Bir sonraki kutumun tepesine geçtim. Önce fıstığımı topladım. Sonra da ikisini birlikte kapattım. 1, 2, 3, 4 tane oldu. 1, 2 zincir. Tekrar 1, 2, 3. Başını doladım. Geçtim arkadaşlar. Bakın 1, 2 zincirimi çekiyorum. Buraya batıyorum tekrar. Burada da gene aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane olmuş oldu arkadaşlar. Burada bitirdikten sonra başını doluyorum. Buraya değil bir sonraki kutuma batıyorum. Şöyle saydığım zaman zaten 1, 2, 3, 4, 5 tane kutu olmuş oluyor arkadaşlar. Şöyle ipimi takayım. 1, 2 zincir çekiyorum. Arada 5 tane kutum var. Bunu tamamlıyorum. Bu aradaki 1, 2 zincirle 5 tane kutumu tamamlayıp arkadaşlar 1, 2, 3, 4 ve 5.'yi de tamamladım. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Aynı battığım yere 1, 2, üçlü fıstık yapıyorum. Bir sonraki tepeye geçip kapatıyorum. 1, 2 zincir. Aynı yere fıstık. 2, 3. Başını doluyorum. Bir sonraki yere geçiş yapıp kapatıyorum. 1, 2 zincir. Başını doluyorum. Buraya geçiyorum. Fıstığımı kapatmadan bir sonraki kutumun tepesine geçip toparlıyorum. 1, 2 zincir. Buradan başlıyorum. Buraya geçiyorum. Şöyle biraz uzatıyorum ve kapatıyorum.
Buraya geçeyim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Fıstığım da zaten 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum ve tekrar buradaki kenar kutumu oluşturuyorum. Burada da ortalayıp batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Kenar için ve geri dönüyorum. Burada fıstığımı yapmadan önce kenar kutumuzu yapıyoruz. Bakın burada ikinci kutumu da yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi burayı yaptıktan sonra iki kutumu yaptım. Başını doluyorum. Burada fıstığımın tepesine tekrar yapıyorum. Buraya geçiyorum. Ve şöyle hepsini birlikte toplayıp kapatıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Buradaki tepeye batıyorum. Fıstık yapıyorum arkadaşlar. Bir sonrakine geçiyorum. Kapatıyorum. Bu şekilde. 1, 2 zincir. Buradaki tepeye fıstığımı yaptım. Başını doladım. Bir sonrakinin tepesine şöyle uzatıyorum. Kapatarak bitiriyorum. 1, 2 zincir. İlk öncelikle buraya dibine fıstığımı yapıyorum. Başını doluyorum ve bir sonraki fıstığıma geçiş yaparak kapatıyorum. 1, 2 zincir, başını doluyorum. Önce buradaki yere başını doluyorum. Burayı biraz böyle uzatıyorum ve kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Tekrar bu aradaki kutumu yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum ve 5 tane olan kutumu tamamlıyorum. Aradaki yaptığımız 5 tane kutumuz. Buradaki son kutumu da yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane kutumu yaptım. Şimdi fıstığımın başını doluyorum ve aynı, bakın aynı yuvanın içerisine fıstık yapıyorum.
Fıstığımı toplamadan önce bir sonraki fıstığımın tepesine geçiş yapıyorum ve şöyle hepsini birlikte topluyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve burada battığım yere fıstık yapıyorum tekrar. Bir sonraki yere geçiyorum. Fıstığımı topluyorum. 1, 2 zincir. Önce battığım yere fıstığı yapıyorum. Dibine başını doluyorum. Bir sonraki fıstığımın tepesine geçerek hepsini birlikte topluyorum. 1, 2 zincir. Başını doluyorum. Bakın burada aynı yuvanın içerisine tepeye fıstığımı yapıyorum. Fıstığımı kapatmadan bir sonrakinin tepesine geçiyorum ve birlikte kapatıyorum. 1, 2 zincir. Öncelikle dibine fıstık yapıyorum. Sonra bir sonraki yuvaya geçerek fıstığımızı kapattım. Bu şekilde oldu. Birinci sıra rengimiz 1, 2. Burada şöyle kenarını yapayım. Kenarına geldiğim zaman ortalıyorum ve bu şekilde sıramızı, beyazımızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi ise şu ortaya renkli ipimizle model koyacağız. Pembemize geçtik arkadaşlar. Şöyle pembemizle bu yaptığımız modelimizin başaklarımızın üstüne tekrar şöyle kapatarak yapıyoruz. Kutularımızı hepsinin tepesine batıyorum ve burada kutumu bitiriyorum. Kutumuzu bitirdikten sonra şimdi ise bakın 1, 2, 3, 4, 5. kutumuzu da oluşturalım. Şöyle burada kutumu oluşturdum. Tekrar arkadaşlar bakın 1, 2 zincir çekiyorum ve aynı dibine 1, 2, 3 kapatmadan bir sonraki tepeye geçiyorum ve kapatıyorum. 1, 2 zincir. Aynı bakın buradaki tepeye 1, 2, 3 başını doluyorum ve bir sonrakine geçiyorum ve kapatıyorum. 1, 2 zincir. Başını doluyorum buraya ve bir sonrakine geçiyorum ve kapatıyorum. 1, 2 zincir. Önce buraya fıstığımı yapıyorum. Sonra başını dolayıp buraya geçiş yapıyorum ve fıstığımızı yapıyoruz. 1, 2 zincir buraya.
Yaptım. Sonra bir sonrakine geçiyorum ve kapatıyorum. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. 1, 2 zincir çekiyorum ve kutularımızı burayı tamamlıyoruz. 2, 3, 4 ve şuradaki 2 zincir çektiğim yere batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Ve burada tekrar kutularımı yapıp buraya geldiğimiz zaman geleceğim. Şimdi kutumu bitirdim. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5 tane kutum, 2 de kenarıyla birlikte 7 tane. 1, 2 tane zincirimi çekiyorum. Başını doluyorum ve aynı yere fıstık yapıyorum. Dibine başını doluyorum. Bir sonrakine şöyle geçerek topluyorum ve kapatıyorum. 1, 2 zincir başını doluyorum. Aynı yuvanın içerisine fıstığımı kapatmadan bir sonrakinin tepesine geçiyorum ve kapatıyorum. Burada maksat fıstıklarımız böyle gözükmesi. 1, 2 zincir çekiyorum. Bakın burada aynı yuvaya fıstığımı yapıyorum. 2, 3. Başını doluyorum. Bir sonrakine geçiyorum ve kapatıyorum. 1, 2 zincir aynı yere başını doluyorum. Bir sonrakine geçiyorum ve hepsini birlikte kapatıyorum. 1, 2 zincir. Aynı yere fıstığımı yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum ve kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Şimdi ise 1, 2 zincir çekiyorum ve bu şekilde kutumu yapıyorum. Farklı bir işlem yok arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Büyüklüğünü dediğim gibi siz istediğiniz büyüklüğe gelene kadar örebilirsiniz. Boyutunu da kendiniz ayarlarsınız. 1, 2 zincir çekiyorum ve şöyle köşesine batıyorum. Burada zaten kenar oyasını yaparken yaptıktan sonra bu kenarlarımız düzelecek ve modelimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. İsterseniz sadece bir sıra daha şöyle beyazının nasıl oturtturulacağını göstereyim.
1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Beyazıma geçtim. Ve iki tane şuradaki kenar kutumu yapayım. 1, 2. Bakın burada kenar kutumuzu yaptık. Kenar kutumuzu yaptıktan sonra 1, 2 zincirimi çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine 3 dolgu fıstığımı yapıyorum. Başını doluyorum ve bir sonrakine geçerek kapatıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Buraya dibine önce fıstığımı yapıyorum. Sonra bir sonrakine geçiyorum ve kapatıyorum. 1, 2 zincir. 1, 2, 3 başını doluyorum ve buraya kapatıyorum. 1, 2 zincir. Önce dibine iniyorum, fıstığımı yapıyorum ve buraya geçerek hepsini birlikte topluyorum. Ve sonraki de çekiyorum. 2 zincir, 2, 3. Buraya geçiyorum ve kapatıyorum. Bu şekilde de tekrar beyazımın, pembemin üstüne de tekrar beyazımızı uyguluyoruz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir, anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.